Kuzum, seni yaban ellere göndermek hiç içime sinmiyor ama buralarda kalırsan Yusuf'un elinden bir kaza çıkacak diye korkuyorum kuzum. Bak yavrum, sen şimdi İstanbul'a git. Kafanı dinle bir şöyle, tamam mı? Toprağa da uğra, kızı sevindirirsin hem. Sen ne istersen yapar o. Ortalık durursun buralarda. Ben sana haber vereceğim, tamam mı? Bak, yanımda bu kadar var, al. Al oğlum. Sakın sıkılıp bunu alma, tamam mı? Bak ne kadar istersen, ne zaman istersen ben sana gönderirim, değil mi? Ha? Oğlum. Kuzum.
Dışarıda yolcu kalmasın. Gidiyoruz.
Oğlum, neredesin Allah aşkına? Ay yüreğim pıt pıt seni bekliyorum ayol.
Yusuf, aklıma bir sürü kötü şeyler geldi. Ne oluyor oğlum, nedir anlat da biz de bilelim.
Yok bir şey baba, yok bir şey. Abicim. Hadi geç otur şöyle. Hadi oturun da biraz konuşalım.
Geç bakayım şöyle.
Bak son günlerde yaşadığın şeyler seni üzdü biliyorum. Önce bu Uygar şerefsizi. Şimdi bu Yiğit. Ben de bir şeylere engel olamadım tabii.
Bak senin kırılıp incinmene gönlüm dayanmıyor. Dayanmıyor işte. Ne kadar canımdan öte görsem de korumaya çalışsam da bazen yetişemiyorum demek ki.
Abi.
Münevver. Bak buradan uzak kalırsan kendini daha iyi toparlayacaksın. O yüzden yarın seni Ankara'ya göndereceğim.
Aa, ne demek bu ayol? Hayır, olmaz böyle bir şey. Katiyen böyle bir şey olamaz. Ay Yılmaz Bey bir şey söylesene Allah aşkına. Ayol kız bizim kanatlarımızın altında neler geçirdi. Yani şimdi onu yad ellere nasıl göndereceğim ben?
Anne, Münevver için daha iyi olacak bu.
Oğlum, siz benim evladımsınız. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu ben daha iyi bilirim sizlerden. Ayrıca bu benim görevim.
Anne ben de Münevver'in abisiyim. Gidecek diyorsam gidecek işte.
Allah Allah!
Yusuf, böyle öfkeyle karar vermenin kimseye bir faydası olmaz evladım. Hem bütün düzeni bozulacak kızın. Zaten derslerine yeni başlamıştı alışmaya.
Ben hepsini düşündüm baba. Orada en iyi dershaneye yazdıracağım ben onu.
Yusuf haklı abi. Biraz uzaklaşsın kızcağız. Aklını dersini daha iyi verir böylece yenge.
İyi de orada yalnız başına bir kız nasıl yapar?
Yani ne bileyim ben şimdi başında gitmeye kalksam olmaz ki. Siz ne yaparsınız Yılmaz Bey burada? Oğlum Emin Rüzgar ne yapar burada? Yok. Ben ömrümde bu kadar saçma sapan bir fikir görmedim. İzin vermiyorum oğlum.
Anne yalnız gitmeyecek. Ben halamla konuştum. Beraber gidecekler.
Benim o kadına emanet edecek bir kızım yok Yusuf. Hem sizin öyle bir halanız da yok.
Sakin ol baba. Sen kardeşini silmiş olabilirsin ama o bizim halamız. Hem bu kini sadece siz gidiyorsunuz. Kadın her şeyi unutmuş, defteri kitabı kapatmış. Her gittiğimde hala seni soruyor, amcamı soruyor, annemi soruyor.
Sormasın. Anmasın adımızı. Ya Yusuf, kızı emanet edecek doğru dürüst bir adam bulamadın mı? Yarın öbürsü gün kendine benzetecek Münevver'i.
Amca.
Oğlum, bak baban da amcan da haklı. Ayol ben sokağa çıkmasına izin vermem onunla. Değil aynı evi paylaşsınlar.
Niye anne? Sizin aranızdaki problemler yüzünden mi? He? Halamın Münevver'e ne kadar iyi bakacağını biliyorsun. Münevver halamın yanında olursa hepimizin içi rahat edecek işte. Bunun başka yolu yok. Eğer Münevver'in iyiliğini istiyorsanız razı geleceksiniz.
Allah Allah! Oğlum, sen ayağına çarığını giymişsin. Hı? Eline de asanı almışsın. Çıkmışsın yola. Sen aslında kararını vermişsin oğlum. Kararını da bize tebliğ ediyorsun. Ama olmuyor Yusuf. Ha? Ayıp olmuyor mu biraz? Ayıp oluyor, ayıp.
Sen de annem babam gibi mi düşünüyorsun?
Hayır. Bence çok iyi düşünmüşsün. Ben de gitmek isterim.
Tamam abiciğim. Biz bunu birlikte halledeceğiz. Hadi git yat dinlen biraz.
Tamam.